Büyükleri karışıyor. Büyük kayın pasıyor.
Yapmak istiyor musun onu?
Büyük paya.
Daha da güzel gösteririm. Yapalım.
Kapatır annem o.
Hayır.
Kapanır oraya basarsan.
Hayır, o değil.
Penguen
Hayır.
Üstündeki bir.
Bas.
Hop. Hop.
Şey pas yapıyor. Anne. Anne. Usaya uçtu. U, sa, ya, u, u, uç. Usaya uçtu. U, U, sa, ya, U, ç, U, sa, ya, uç, d, I, I, U, U.
Daha da güzel.
Usaya uçtu. U, sa, ya, u, u, uçtum. Usaya, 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 u, u, uçtum. Usaya, usaya, uçtum. Uçtum, uçtum. Uçtum, uçtum, uçtum.
Gel bakalım.
Ben de görmek istiyorum.
Ne yapmak istiyorsun?
Görmek istiyorum. Şöyle daha da güzel. Bunu kullan, tamam mı?
Deniz.
Ne?
Ne yapıyorsun?
Kitap okudum.
Ha? Hangi kitabı okudun annem?
Kuşlarla ilgili.
Ben yapabilir miyim?
Adı neydi?
Ben yapabilir miyim?
Bunlarla ilgili.
Adı ne o kitabın?
Penguen.
Penguen ayağı.
Penguen mi? Tamam. Hadi bakalım yataklara.
Anne ayağım üşüyor.
Ha?
Anne ayağım üşüyor.
Anne ayağım üşüyor.
Ayakları üşüyen penguen, evet.